Deniz turizmi Türkiye'nin toplam turizm gelirlerinin yüzde yirmi ila yüzde yirmi beşini oluşturmaktadır. Antalya gibi dünya çapında bir destinasyonun turizmde üst sıralara tırmanması için sadece otel yatırımları değil, deniz turizmine yönelik altyapı yatırımlarının da yapılması artık bir zorunluluktur. Deniz turizm kapasitesinin arttırılmasından, marina altyapısının güçlendirilmesinden ve kruvaziyer liman potansiyelini değerlendirmek için altyapı yatırımlarının tamamlanması ve tüm mevcut eksikliklerin giderilmesi artık bir zorunluluktur. Antalya yalnızca otelleriyle değil, deniz turizmiyle de büyük bir potansiyele sahiptir. Akdeniz çanağında dolaşan yüz binlerce yatı düşündüğümüzde mevcut marina kapasitemiz artık Antalya'da yetersiz kalmaktadır. Antalya genelindeki marinalar tam kapasiteyle çalışmakta, bağlama ücretleri ise artan maliyetler ve yüksek enflasyon nedeniyle ciddi şekilde yükselmiştir. Bu sebeple yeni marina yatırımlarına mutlaka ihtiyaç vardır. Gazipaşa ilçemizde açılan ve Demre ilçemizde yakın zamanda açılacak marinalar bölge açısından önemli adımlardır. Ancak Manavgat Irmağı Ulualan mevkiinde ve Aksu Çayı giriş ağzında daha önce projelendirilmiş alanlardaki marina projeleri de mutlaka hayata geçirilmelidir. Ayrıca mevcut marinaların genişletilmesi de gerekmektedir. Diğer taraftan Antalya Balıkçı Barınağı konusu da ayrı bir başlıktır. Daha etkin, düzenli ve güvenli bir kullanım için bu alanın yeniden düzenlenmesi büyük önem taşımaktadır. Antalya Valimiz Sayın Hulusi Şahin'in burada sürece müdahil olup disiplini sağlama çabası da takdire şayandır. Ancak bu barınağın sosyal donatı alanlarıyla birlikte modernize edilmesi hem balıkçılarımızın hem de denizcilerimizin sağlıklı bir altyapıya kavuşması açısından elzemdir. Bunlara ek olarak deniz turizminin en stratejik ayaklarından biri olan Akdeniz'deki kruvaziyer rotalarının sayısı artarken Antalya Limanı bu konuda yeterli derinliğe ve iskele kapasitesine sahip değildir. Son yıllarda liman rehabilite edilmiştir. Ancak üç bin ila dört bin yolcu kapasiteli gemilerin yanaşabileceği modern bir kruvaziyer iskelesi limanın doğusunda uygun bir alana mutlaka inşa edilmelidir. Tıpkı Kuşadası örneğinde olduğu gibi. Sonuç olarak Antalya'nın deniz turizminde sahip olduğu potansiyeli tam anlamıyla kullanabilmesi için yeni marina yatırımlarına, mevcut tesislerin genişletilmesine, mevcut yatlar için yeni çekek yeri alanlarının oluşturulmasına, balıkçı barınağının modernizasyonuna ve kruvaziyer liman altyapısına acilen ihtiyaç vardır.